Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Han kanaldan Oğuzhan.
Ben Gitarist T V'den Kaan.
Ben takım elbise oyuncudan Samet.
Ben Eso'dan Esat.
Beyler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size neler yapayım ya? Ne yemek istersiniz? Bakın çok güzel e, dönerim var. Çok güzel dönerim.
Ben
Nerede dönüyor? Nerede dönüyor?
Ee, nerede? Saksıda dönüyor. Ne bileyim oğlum nerede dönüyor? <laughs>
Oğlum
ben şey
Beyler bu arada bir şey seçseniz iyi olur.
döner var diye bizi mi kandırıyorsun sen? Hayırdır? Han Channel.
Aynen.
Heh.
Hemen.
Seç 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 seç.
Ben kar oldum.
Ben de kar oldum.
Ben de karı oldum abi.
Esat iğrenç bir espri yapasım geldi.
Allah. Benim de geldi de yapmadım.
Ha şey değil mi beyler?
Karı sever misin diye iğrenç.
Karı sever misin?
Aynen.
ya
Abi çok iğrenç ya. Karı sever misin nedir ya?
Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ya yağan kardan bahsediyorlar yani böyle saçma.
Ya hani soğuk olan kardan.
Ben şuraya saklanayım abi.
Ya
<laughs>
E buraya saklanmıyor bu.
bir de espriyi anlatınca daha da bunu
Heh sak çok güzel. Gel gir gir oraya gir. Kim yedi yanındaki girsin.
Esat bu sen misin lan?
E, yanındaki mi? Aynen benim o.
Ha bak üstüne çıkıyorum.
O benim. Benim o kanka. Geç geç.
hayatta bulamaz.
Yana geç kanka.
<laughs>
Hayatta bulamaz.
Kaan bence çok iyi yere.
Bu kim lan?
ben geziyorum.
Esat, a, resmen şey oluşturmadık mı kanka? Nüans.
Çok iyi, bir uyumlu oldu lan.
Arkadaşlar
Biziz.
Ya canımın içi.
yaklaşık beş dakikamız başladı. Geçmiş olsun şimdiden.
Ben şöyle şey yaptım abi kendimi böyle. Oh elime enseme attım. Duruyorum ben.
Dur ben de atayım. Nasıl yap? Böyle mi yaptın Esat?
<laughs> Aynen böyle. Ka- kelebek oluşturdum kanka şu an.
O mesaj seni görmüyor biliyorsun değil mi abi?
Yok görüyorum kanka ben hissediyorum.
Şu güzelliğe bak.
Nasıl da saldı.
Benim benim kalp gözümün yüzde yirmi ikisi açık kanka. <laughs>
<laughs> Kanka niye yüzde yirmi iki?
Yüzde
Niye yüzde yüz değil?
Kanka daha fulle, fullleyemedik. Full crack çıkmadı.
Hadi bakalım.
Aa, hareket ediyorlar beyler, dikkat edin.
Tövbe bismillah.
ed- edemez.
Abi öyle iyi bir yere saklandım ki adam beni bulma ihtimali çok zor.
Biz de çok iyi yere saklandık valla.
Evet dört dakika başladı.
Kaan geliyor lan. <laughs>
Aynen bura bir geziyor.
Kaan bizim yerimiz bence mükemmel abi.
Abi ikimiz şeyi düzeltiyoruz hani.
Evet.
Aa kılıç geldi.
İhtimali düşürüyoruz. Esat geliyor.
Evet kılıç geldi.
Esat geliyor.
Kendisi.
Kılıç.
Kaan sakin sakin. Kaan geliyor. Kaan.
Kanka geliyor. Esat vuracak bence bro.
Kaan dur dur. Kaan geliyor.
Abi sizde kılıç var sizde de dalın ikiniz.
Kaan geliyor. Kaan geliyor. Kaan vurdu Kaan. Kaan kaç. Öldüm Kaan. <laughs>
Ha ben de öleceğim ya. Öldüm ya.
Öldü.
Ya of ya.
Yani Esat burada biraz beklemek zorundayız bro.
Garibanlar.
Tamam kanka bekliyoruz.
Hemen şey yapamıyoruz.
Abi zaten sizden bir şey olacağı yoktu.
Aa ben de öldüm.
Abi çok iyi saklanmıştık. Niye öyle oldu ya?
Aynen öldük.
Samet de öldü değil mi?
Ben de öldüm.
Geçmiş olsun beyler.
Ya of ya.
Sen mi kaldın Oğuz tek?
Bir ben kaldım. Ee, neydi lan?
Şimdi ağzını kırmaya geliyoruz Oğuz. Dalacağız sana.
Oğuz geliyoruz şimdi.
Ağzını burnunu kırmaya geliyorsun.
Gelmeyin lan.
Tutmayın beni.
Gelmeyin oğlum.
Tutmayın.
Ba- la başka eleman mı yok? Gidip onların ağzını burnunu kırın oğlum. Ben de derdiniz olmasın.
Heh çıktık. Hadi bakalım.
Esat salıyor bizi, hazır mısın?
Saldı kanka beni.
Oha.
Aynen beni de saldı.
Yalnız beş tane saklanan var.
Esat,
Gerisi alayı şey bulan. Anam dört kişi kaldık. Anam dört kişiyiz.
Esat Oğuzhan Karbilo'ydu bro, ona göre.
Tamam kanki.
Yok oğlum kardeşim fenerim ha.
Sonra değiştirmek ben bilmiyorum da.
Evet iki, iki, iki buçuk dakika kaldı.
Üç kişisiniz.
Oğlum gelmeyin lan buraya. Bak hep böyle yapıyorsunuz ha bana.
Biri koydu uf.
İki kişi kaldı.
İki kişi.
İki kişi kaldı. Hadi lan.
Esat şurada bir havuz var.
Kalp atışları.
Havuzun içinde olmasın?
Ya nereden buluyorsun beni hayvan herif? Ya buldu ya.
Ve,
Gitti abi.
Aa öldü.
Hepsi
ve game
Abi
öldü abi.
over.
e, Yumanlar buldu. Yuman mı? E, ebeler kazandı. Ebeler ne?
<laughs> Yumanlı.
Ebeler biz kazandık.
Hayır, biz kazanmadık.
Ebelere geldik.
Biz saklandık, sonra şey olduk.
Arayanlar kazandı.
Ar- arayanlar kazandı.
Biz arayana geçtiğimiz için biz kazandık.
E tamam biz kazandık işte, Allah Allah.
Aynen.
Game over yazdı bende. Sizde yazmadı mı?
Bu İkinci turla devam edelim.
Game over.
Ben e, en son bulunan ikinci kişi oldum ya da birinci kişi oldum.
Oğlum.
Emin değilim.
Kaça?
Hide, hide yok abi, girmeyin, bekleyin.
Ve şurada bir tane verecek galiba. Verdi.
Hah verdi.
Gel abi haydi on beş var.
Hide on beş.
on beş. Dur giremiyorum ben.
on beş abi haydi. Ben de giremiyorum.
Bekleyeceksin biraz.
Aynen. Girilmiyor.
Açılmadı aslında tam o. Bir tane daha açıldı.
İttirin beni.
Hide altı. Hide altı.
Bak girdim girdim Esat'la.
Abi on beşe girdim. on beşe girdik.
Abi onun...
on beşe girdim.
Tamam ben de geleyim.
Kaan seksen kaldı. <laughs>
Abi bu lobinin özelliği çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti ya.
Değil mi?
Şey ya, mutfak şeklinde ya abi. Dev bir mutfak aslında.
Ne?
Aynen D mutfak olmuş abi.
Şurada bir fırın var. Ocak yanıyor orada. Şurada tabaklar yıkanıyor, su var. Şu suyu nasıl yapmış? Oraya gidelim mi bir?
Haydi gidelim.
Ben ne, ben ne olduğumu söylemeyeceğim bu tur ya.
Ah.
Niye ki?
Allah.
Ne oldu lan, patladı. Patladı gitti ya. Bu ne lan? Oğlum sıkıştım.
Ben de ne olduğumu söylemeyeceğim abi.
<laughs>
Sonra bir şey oluyor.
Ben söyleyeceğim.
Ben neyim?
Niye söylüyorsun?
Hadi söylemiyorum lan, tamam. Nereye saklanacağım ben bununla ya?
Haritada küçük mü ne ya?
Var ya ki Esat kesin şuradaki karpuz ha. Bak, sessizliğe büründü. Kesin karpuz Esat.
Son anda saklandım yemin ediyorum. Yok lan, karpuz değilim.
E, en azından karpuz olmadığını öğrendim.
Çok şükür değilim yani. Bilin bakalım neyim.
Oha çok iyi yere saklandım ya.
Kaan geçen de öyle dedik.
Hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. <laughs>
<laughs>
Ben çok açık yere saklandım.
Yukarıda redstone var bir tane.
Bir de böyle
Haydi bak.
Hadi Redstone.
taktik.
Bekleyeceğiz artık.
Yürü, yürü çalışma masası yürü ha.
Oğlum bu harita ne kadar güzelmiş lan.
Kim ya? Çek.
Yukarıda chopper'lar falan var.
T N T havada uçuyor la bende.
Ne güzel abi.
Oha nasıl gidiyor la öyle?
T N T adamlardan biri olsun.
Yok be abi.
Evet.
Evet.
Öyle, öyle mi?
Hı hı.
Evet abi.
Uçan adam Sabri'dir o ya.
Ne işi var adamın burada?
Vallahi uçuyor. Yürü, yürü git lan buradan T N T.
O ne la? Ayda şey oldum ya herhalde.
Ayda. <laughs> Ayda.
Hiç kimse bana saldırmadan.
Abi.
Aha kılıçlar. Samet öldün mü?
Aa, Samet şey oldun.
Ne oluyor lan?
Arayıcı oldun.
Aynen arayıcı oldum. Kimse öldürmedi ama arayıcı oldum.
Samet arayıcı oldun Samet. Lag var bende. <laughs> Samet arayıcı oldun Samet.
Şu iki kişi biraz sıkıntılı, ne olduklarını anlamadım. Havada uçuyorlar.
La bas git lan şuradan ha.
Ya çekil ya önümden. Ya çekil.
Allah adam
Vallahi ne kadar güzel ya.
Lan nasıl?
adamı öldürdü ha.
Nasıl iç içe geçtik lan biriyle? O zaman ikimiz de aynı yerde blokladık ya.
Samet vurma lan, vurma vurma. Samet vurma lan, vurma.
Hangisin oğlum? Orada kaç tane?
Vurma. Tü kütüyüm ben, kütüyüm, vurma.
Ya oğlum çimen kaçtı lan senin sayende.
Lan kaç, görmüyorum oğlum, kaçıyor bak merdivenden yukarı çık.
Hacı siz var ya. Aha, bu defa beni bulamazsınız ha. Aha, Allah ölüyor. Allah ölüyor. Lan vurma lan.
Lan Samet.
<laughs> Tamam tamam.
Abi.
Ne lan ne?
Samet.
Ya niye öldürüyorsun oğlum ya?
Oğlum oyun değil mi bu?
Esad'ı öldürdü.
Ah Samet ah.
Samet bu konuşman birini hatırlattı bana.
Ulan sanki siz yapmıyorsunuz. Beni bulsanız öldürmeyeceğiniz mi?
Yok.
Yo öldürmeyecektik kanka.
Öldüreceğim ben vallahi. Ben öldürürüm.
Ha bak.
Samet büyük bir zevkle.
Aha adam bana vurdu.
Lan hadi beş saat bekletiyor bu da ya. Oha canım hiç.
Gelme.
Aa böyle saçmalık olamaz.
Gelme diyorum.
Adam bana vuruyor.
Ne oldu Samet?
Adam bana vuruyor. Ben ona vuruyorum o ölmüyor. Benim üç vuruş hakkımda o ölmesi lazımdı değil mi?
Vallahi bilmiyoruz.
Ben de öldüm abi.
Samet öldün, bitti mi senin için oyun?
Benim için bitmedi oyun. Ben şu an öldürelim.
Yoksa te- tekrar respawn mı yapıyorsun?
Ölme Samet arayanlar arayanlar ölebiliyor mu?
Ha.
Hayır hayır. Ya
Ölüyor be abi, nasıl ölmüyor?
Yok abi ölmüyor.
Abi ölünce tekrar doğmuyor mu?
Abi ölmüyor bildiğim kadar arayanlar ya.
Lan bak oğlum ikidir bana geliyorsun. Yürü git lan. Heh. Yürü git.
Aha arayıcı oldum ben de.
Yürü git.
Adama dalıyorum.
Oğlum herkes yine mi arıyor?
Lan önüme duvar çıktı.
Beni attı ya.
Seni de mi attı?
Gel bana buraya, gel.
Hmm.
Gel bana gel.
Nereye attı abi?
Kanka zaman aşımı dedi. Attı server'da.
Allah Allah niye öyle yaptı ki?
Lan git gel bana.
Bilmiyorum.
Lan gidin hepiniz lan. Abi bir dakika kaldı. Ana.
Çok ilginç ya.
Lan git.
Adama vuruyoruz.
Oğuz bulacağım lan seni.
La bulma oğlum beni. Git başka adam yok.
Bulacağım oğlum seni. Sırf sana taktım şu an.
Ha, üretim masası gidiyor. Adamın yanından kaçıyor.
Tamam budur.
Olsun gülüşe bak.
<laughs> otuz saniye kaldı. Hadi artık bitsin.
Bu kim lan? Bir tane yeşil şey, çimenlik hareket ediyor.
Lan vurma lan.
Oğlum sen misin o cam el feneri? He?
Benim benim dur vurma. Vurma.
Oğlum adam geliyor oradan. Geç yerine geç yerine.
Git adamları oyala.
<laughs> Ya adamları nasıl oyalayayım?
Kanka adamları oyala.
He bulmuyorum bak hadi.
Oğuz sen misin lan bu?
Kanka oyalarsın sen. Oğlum durun bir şey yapmayın.
Kaan abi Oğuz'muş o.
Oğlum lan öldüm. on saniye kaldı. on saniye. Niye öldürüyoruz?
<laughs> Oğuz seni ben buldum.
Oğlum Samet gidip başka yerde takılsana oğlum sen. Başka yer mi yoktu oyunda?
Oğlum ne bileyim. Kaan abi arkana bak sen.
Lan
Al.
<laughs>
arkamdaki beni öldürdü ya.
Al kazanan ortada. Al. Saklananlar kazandı. Ben de ölenim. Öldüm.
Kaan abi ya.
Son otuz saniye kadar dayanıp otuzuncu saniyede bulunma keyfi. Nasıl bulunduysam. Samet de geliyor fenerlere vuruyor falan. Nereden çıktıysa.
Oğlum ne bileyim seni ben öyle olduğunu.
Hadi beyler son tur.
Ya al.
Aha.
Herkese zararın oldu.
Ne oğlum lan ben? Ha kütüphane. Hmm.
Ben de kütüphane.
Arkadaşlar ben kütüphane olmuşum.
İyi o zaman. Okur okur dururuz.
Arkadaşlar ben kütüphane olmuşum bakın ona göre.
Tamam anladık.
Hmm.
Anladık kütüphanesin.
Hmm. Aslında kütüphane değil miyim yoksa? Sizi mi kandırmaya çalışıyorum?
Yok ya sen verdin o tiyoyu.
Kandırıkçı.
Yok lan yok, bildiğin kütüphaneyim.
Hmm.
<laughs> Belli. Verdin o tiyoyu diyor ya.
Hmm. Hmm.
Şöyle şuraya geçelim. La gel kütüphane gel gel.
Gel kütüphane gel gel.
Gel yanıma geç lan.
Böyle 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 gel gel. Çok güzel yere saklandım. Bu sefer harika, hakikaten harika yere saklandım.
Ve ilk Esat öldü.
Esat bir kısma geldi ama.
<laughs> Esat. La önümden herkes geçiyor.
Beyler bir şey diyeceğim. Halıların üzerine ge- şey yapmıyormuş. Yerleşmiyor. Haberiniz olsun. Halının üzerine.
Aa,
Hayır.
Yes bro.
kötü oldu bu.
Gerilme dakikalar.
Oğlum ortalıkta da kimse yok.
Bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz.
Öyle bro. Bekliyoruz işte.
Hadi kalkıp gidelim bilgisayarın başına. <laughs>
Haydi beyler.
Çok heyecanlı.
Ya adamın bir üstüme çıkmaya çalışıyor.
Biri geliyor. Bana biri geliyor.
Biri geliyor biri.
Vallahi bize biri gelmiyor.
Aha adamın biri gözümün önünde. Çat diye bir ses. Aha kılıç.
Aa, kılıçlar geldi beyler.
Ne oluyor lan, küt küt birilerine vuruyor.
Oha. Bir şey patladı.
Şimdi biz bunlarla adamları vurabiliyoruz mu?
Evet.
Aynen.
Kılıçla vurabiliyorsun kanka.
Öldürebiliyor, öldürebiliyor muyuz?
Zor.
Ee, onu bilmiyorum abi.
E, Öldürmen çok zor.
Hiç öldüremediğim için bilmiyorum.
Şuradan şuraya bir geçebilir miyim?
Adamlar seni üç vuruşta falan öldürebiliyor.
Değil misin?
Hı hı.
Aynen üç vuruş.
Üçse iyiymiş lan.
Ama kaçamıyorsun kanka.
Onları
Yakalıyorlar yani.
Hmm.
Hadi. Çok hareket ettim ha bu tur. Bak hata yapıyorum biliyorum.
Abi çok fazla arayan oldu ya.
altı oldu bro.
Abi bizimkiler yaşıyor mu? Ben yaşıyorum.
Kanka hepsi benim etrafımda olunca insan biraz tırstı.
<laughs>
<laughs> Altısı da senin etrafında mı?
Ha, dolanıyorlar böyle.
Eso nerede? Eso nerede?
<laughs> Hadi lan.
Acayip heyecanlı şu an ha.
iki dakika kırk beş saniye.
Ama kesin öleceğiz ya.
Son on saniyede bulunacağım.
Lan onu ben yaşıyorum oğlum, sen değil. İnşallah gelemezler ha şuraya.
Abi çok felaket. Hepsi burada, yemin ediyorum hepsi dolanıyor bıngıl bıngıl.
E niye bulamıyorlar seni?
Allah.
Kanka bulamadım. Çok güzel yere saklandım çünkü.
Aa sekiz oldu beyler.
Ef efsaneydi yani sen.
Artıyor.
Yani kanka, kanka en az dördü beşi yanımdan geçti. Hiçbiri görmedi.
sekiz oldu.
Son iki dakika.
Bu kalp sesi çok iyi olmuş abi burada ya.
Abi çok süper. Acayip geriyor.
Geri aynen.
Dead by Daylight.
Evet.
Aynen aynen onun gibi.
Geldi mi?
Hı hı.
Hadi Allah gelme lan, gelme. Gelme lan. Gelme.
Adamın işi o.
Bir dakika kırk beş saniye hadi.
Gelmek. Gelmesi lazım.
Çok yakınlar ya. Ah kaç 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 kaç.
Ha buldular.
Ah, yakaladı ya. Of ya.
Buldular.
Ben nasıl yakalandım bro.
Yakalandın mı Esat?
Ah bıraktı lan peşimi.
Ölmedin ama. Bak ölmedin.
Peşimi bıraktı.
Vay anasını. Şansa bak adam.
Onu kovala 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 onu kovala ha.
Kovala.
Oh. Evde başka bir tane vardı kanka, onu kovaladılar. Ben duruyorum.
Benim a- önümde bir tane kütüphane var. Habire dolaşıyor.
Abi.
Abi hepsi burada. Yine yine hepsi hepsi yine etrafımda.
Abi bir dakika. Bir dakika hadi.
Hadi hepimiz ölmeden.
Bu bir dakika çok sıkıntı bir dakika olacak.
Yedi tane arayan var.
yedi kişi var abi.
Bir tanesi çıktı galiba.
Aramıyorum. Kontürüm yok.
Yeter aramayacağım. Aa, sekiz oldular.
Eyvah eyvah. kırk saniye. Abi çok heyecanlı.
dokuz oldular.
Çok heyecanlı lan.
dokuz oldular. Dikkat.
Son otuz beş.
Yoklar. Vallahi bunlar. Aha. Gel, gel, git lan buradan. Git lan buradan.
Son otuz saniye arkadaşlar.
İki, iki vuruşluk canım kaldı. Bir tane vurdu bana çünkü.
Ay adam yanımdan geçti.
Lan Allah seni kahretmesin. Lan son saniye bak yine bulundum.
Aa, ben de buldum. Allah.
Dur.
Kaçın lan.
İyi gitti.
Gidin lan.
Kaçın.
Lan on beş saniye var. Ölmek istemiyorum. Bak çok gencim ya. O kadar gencim ki.
Abi önümden geçtiler, görmedi.
Hadi. Hadi.
on saniye.
Hadi.
dokuz,
on saniye biri geliyor bana.
Hadi.
sekiz,
Tamam abi kazandık.
Bana biri geliyor arkadaşlar.
Her türlü kazandık ya.
altı, beş, dört, iki, bir.
Gelme. Gelmeyin, dokunmayın. dört, üç, iki, bir. Allah
Ya
Kazandık kazandık.
Oo.
Oy.
işte bu beyler.
kazandım. O yakalayamadı, tipe bak.
Oy.
Eee vuramaz.
Tipe bak ne hale geldi ya. Rezil oldu ya.
Ha,
Mahalleyi rezil edeceğim seni. Bulamadı son saniye.
niye bulamadın?
<laughs> Dalga.
Ha, niye bulamadın?
Hmm.
Çok iyiydi ya.
Hepimiz kurtulduk.
Aa, bence de çok iyiydi. En sonunda birinci de olabildik. Bu birinciliğimi arkadaşlarıma armağan ediyorum.
Hayır. Bu birinciliğimi
Yes.
Eyvallah.
O zaman abi gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet abicim.
Takipte kalmayı unutmayın.
<laughs> ne?
<laughs> Tabit nedir lan?
O zaman tab tabik mi
Tabit.
Sabit kal.
dedin sen?
Tabit dedi.
Sabit kal.
Ta Tabit kal.
Tabit. Olsan tabit neyse ondan kalmasınlar abi. Takipte kalsınlar olur mu?
Hayır.
Olur bro. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla e, saklambaç istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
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 Görüşürüz.